Arkadaşlar herkese merhaba. üç dört beş yayınlarından bugün sizler için sayı problemleriyle ilgili sorular çözmeye çalışacağız. Ee, herkese şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. dokuzuncu soruda ardışık, dokuzuncu sorudan başlayalım. Ardışık iki doğal sayıdan küçüğünün iki katı ile büyüğünün altı fazlası toplanırsa yüz yirmi yedi bulunuyor. Buna göre büyük sayı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi e, ardışık, şurada ardışık kelimesi olduğu için arkadaşlar fark ne zaman her zaman nedir? birdir genelde. O zaman biz buna e, büyük sayı istediği için büyük sayıya küçük sayı diye ayıralım. Büyük sayıya x dersek ardışık dediği için arkadaşlar küçük sayımız da x eksi bir olmaz mı? Fark bir dediği için. Demiş ki ardışık iki doğal sayıdan küçüğünün iki katı ile küçüğünün iki katını alalım arkadaşlar. iki ile çarpalım yani iki çarpı x eksi bir artı ile büyüğünün altı fazlası toplanırsa büyüğü x arkadaşlar altı fazlası eklenirse x artı altı olur. Toplamı yüz yirmi yedidir. Buradan gerekli işlemi yaptığım zaman iki x eksi iki artı x artı altı eşittir yüz yirmi yedi. iki x x daha üç x eksi iki artı altı artı dört eşittir yüz yirmi yedi. dördü sağ tarafa gönderdiğim zaman üç x eşittir yüz yirmi üçten her iki tarafı üçe böldüğüm zaman arkadaşlar x ne gelir buradan? kırk bir gelir. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkıdır arkadaşlar. onuncu soruya baktığımız zaman yüz seksen yolcu kapasiteli bir uçağın dolu koltuk sayısı boş koltuk sayısından kırk iki fazladır demiş. Buna göre dolu koltuk sayısını bizden istiyor arkadaşlar. Şimdi dolu koltuk diyelim. Ee, boş koltuk diye ayıralım arkadaşlar. Her zaman bu şekilde. Dolu koltuk sayısına x dersem toplam yüz seksen yolcu kapasiteli bir uçağın dolu koltuk sayısı varmış. E, dolu koltuk sayısına x dediğim zaman boş koltuk sayısı yüz seksen eksi x olmaz mı arkadaşlar? Çünkü artı x eksi gittiği zaman yine yüz seksen yolcu kapasiteli bir koltuk sayısı olur arkadaşlar. Demiş ki boş koltuk sayısından kırk iki fazla. X'ini eşlediğim zaman kırk iki fazlaymış. Eklediğim zaman arkadaşlar burada gerekli işlemi yaptığım zaman eksi x'i sol tarafa yolladığım zaman iki x olur. Eşittir. yüz seksen kırk iki ile topladığım zaman ne olur burası? iki yüz yirmi iki olur. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman iki ile buradan sadeleşir. X ne olur arkadaşlar? yüz on bir olur. Dolu, e, dolu koltuk sayısını istiyor. X'ti. X ne oldu bulduk arkadaşlar? yüz on bir. Yani doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. C şıkkıdır yani. E, buradan on birinci soruya bakalım. Bir gruptaki kız sayısı erkek sayısından on iki fazladır. Kız sayısının otuz fazlası ile erkek sayısının on eksiğinin toplamı kaçmış arkadaşlar? doksan ikidir. Buna göre erkek sayısı kaçtır diye sormuş. Şurada yukarıda yazalım isterseniz arkadaşlar. Şurada erkek sayısı bir de kız sayısı diye ayıralım yine. Erkek sayısını istediği için arkadaşlar erkek sayısına x diyelim. Bir gruptaki kız sayısı erkek sayısına on, on iki fazlaymış. Erkek sayısına x dediğim zaman kız sayısının on iki fazla olduğu için x artı on iki olur. Kız sayısının otuz fazlası. otuz eklediğim zaman arkadaşlar buraya, yani x artı on ikiye otuz eklediğim zaman otuz fazlası ile erkek sayısından on eksinin toplamı doksan ikiymiş arkadaşlar. Ee, şurası da on eksi nedir? X eksi ondur. Kendi arasında toplayıp doksan ikiye eşitliyoruz arkadaşlar. X burada, x daha iki x. Ee, otuz, on iki daha kırk iki. kırk ikiden on çıkardığım zaman otuz iki olur arkadaşlar. otuz iki eşittir doksan iki. otuz ikiyi sağ tarafa yolladığım zaman burada ne olur? iki x eşittir altmış olur. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman ikiler sadeleşir. X ne olur arkadaşlar? otuz olur. Zaten bizden erkek sayısını istediği için doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Geldik güzel bir soruya arkadaşlar. on ikinci soru. Bir matbaada A makinasının bir günde bastığı broşür sayısı B makinasının bir günde bastığı, bastığının iki katından yirmi bin eksiktir demiş. İkinci verilen ifadede B makinası bir günde A'dan on bin eksik broşür basmaktadır demiş arkadaşlar. Buna göre A makinasının bir günde bastığı broşür sayısı kaçtır arkadaşlar diye sormuş. A makinasının ee, A makinasına A diyelim arkadaşlar şurada. Şuradaki A makinasına A diyelim. Ee, burada B, B makinasının bir günde A'dan on bin eksik broşür bulmaktadır. B makinası için de A eksi on bin olmaz mı arkadaşlar? Sonra e, demiş ki A makinasının bir günde bastığı broşür sayısı B makinasının bir günde bastığı makine sayısı bastığının iki katından yirmi bin eksikmiş arkadaşlar. A, B makinasındaki neydi? A eksi on bindi. İki katını basmış arkadaşlar burada. Yani A makinesi A'ydı. B makinasının B makinesinin on bindi. A eksi on bindi arkadaşlar. İki katından yirmi bin eksikmiş arkadaşlar. Buradaki işlemleri yaptığımız zaman yani A eşittir iki A eksi yirmi bin eksi burada da yirmi bin var.
Buradan arkadaşlar A eşittir iki A eksi yirmi bin, yirmi bin daha eksi kırk bin oldu burası. kırk bini sağ tarafa yolladığım zaman, sol tarafa yolladığım zaman A'yı da sağ tarafa yolladığım zaman burada ne olur? A eşittir kırk bin olur arkadaşlar. Bize zaten A makinesi bir günde bası broşür sayısını istemiş arkadaşlar. Yani kırk bin tanedir. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır arkadaşlar. Ee, buradan devam edelim arkadaşlar. Kolay sorulardan devam edelim isterseniz. Hangi sayının üç katından beş fazlası otuz sekizdir diye sormuş arkadaşlar. Sayımız ne olsun? X olsun. üç katının, şuraya yazalım isterseniz arkadaşlar. Sayımız X olsun. Hangi sayının üç katından x'i üç ile çarptığımız zaman üç katı kelimesi anlamı çarpmadır arkadaşlar. X'i üç ile çarptığımız zaman üç x artı beş fazlası otuz sekiz diye sormuş. beşi sağ tarafa yolladığımız zaman üç x eşittir otuz sekiz eksi beşten otuz üç olur. Her iki tarafı üçe böldüğüm zaman üçler sadeleşir arkadaşlar. X ne olur? Buradan on bir olur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soruda hangi sayının yarısı o sayının otuz iki eksi demiş. Sayımız ne olsun arkadaşlar? X olsun. Yarısı aldı. Yarısı nedir arkadaşlar? iki. Yani x bölü iki. O sayının otuz iki eksiğidir. O sayı dediğimiz ifade x'ti. otuz iki eksi otuz iki eksi otuz ikidir. Şunun altında gizli bir var arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman buradan bir x ile çarptığım zaman x eşittir. iki x ile çarptığım zaman iki x eksi ikiyi otuz iki ile çarptığım zaman eksi altmış dört olur burada. Şurada altmış dörtü sağ tarafa yolladığım zaman, sol tarafa yolladığım zaman altmış dört eşittir. X'i de sağ tarafa yolladığım zaman iki x eksi x olur buradan. altmış dört eşittir ne olur burası arkadaşlar? iki x eksi çıktığı zaman x kalır. Yani dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.